Çaykur'dan poşette gerçek lezzet. Çaykur siyah süzme. Afiyet olsun Türkiye.
Şehrin caz hali. on sekizinci Uluslararası Akbank Caz Festivali.
Yine mi Nalan?
Fiorino diyorum abi.
Onu paylaşmaya hazır olun. Ticaretin yakışıklısı, şimdi ailelerin de yakışıklısı. iki bin dokuz yılının ticari aracı Fiorino. Kombi Emotion versiyonuyla Fiat showroomlarında. Fiat Ticari Araçlar.
Bankasını cebinde taşımayı sevenler, bu topraklar ondan hızlısını, ondan hesaplısını, ondan kolayını görmedi. Demedi demeyin. Bundan böyle iş cepte bitecek. Sen de bankanı cebinde taşımak için iş cep boşluk müşteri numaranı yaz, kırk dört sıfır ikiye gönder. İş Cep, İş Bankası'ndan.
Electro World'ün masaüstü fırsatına tıkla. Casper Intel dört çekirdekli bilgisayar sadece yedi yüz doksan dokuz Y T L.
Electro World.
Hyundai Keyifli Sürüş Festivali dokuz on iki Ekim arasında Hyundai yetkili satıcılarına gelin, hayalinizdeki Hyundai'lerle bir tur atın, çekilişle muhteşem bir i on kazanın. Daha birçok sürpriz hediyeyi ve Otoşov'a özel kampanyayı kaçırmayın. Hyundai, Drive Your Way.
Yeni Eti Form mısır ve pirinç patlağıyla formdaysan her şey mümkün.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, anneniz.
Ne olmuş anneme?
Üşümüş. Çok üşümüş.
Ne? Ne?
Eğer Alf'iniz yoksa anneniz üşüyebilir, hatta donabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın, verimli ısınsın, başı da ağrımasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Otomobilinizi korumanın daha akıllıca bir yolu var. Koç Allianz Kasko. Otomobiliniz için tüm risklere karşı güvence Koç Allianz acentelerinde. Koç Allianz Kasko'ya geçenlere hasarsızlık indiriminin üstüne ekstra yüzde yirmi beş indirim de bizden.
Arkadaşım geldin mi?
Geldim hocam.
Hangi yüzle geldin?
Ee, bu, bu, iki yüzle geldim. Son sürat geldim yani.
Ne oldu yüzüne?
Ee, börtü böceğe dalmışım ben, o heyecandan hiç anlamadım bile.
Evet, ver kampanyayı.
Ha evet. E, yirmi Ekim tarihine kadar Shell istasyonlarından yapacağınız yüz Y T L ve üzeri ikinci ve üçüncü alışverişlerinizin her birine beşer Y T L, dördüncü alışverişinize yirmi Y T L, yani toplamda otuz Y T L ekstra max puan hediye.
Kampanyayı duyan ne yapsın?
Ya çıldırsın artık aman. Yani dünya umurunda olmaz.
Arkadaşım, ver sloganı Shell'e doğru.
Herkes maksimumda. Hocam çok özür diliyorum.
Shell harekete geçirir.
Bitkilerin sihirli gücü Milliyet'le evinize geliyor. Yoğun istek üzerine Bitkisel Sağlık Rehberi kitabı. Profesör Doktor İbrahim Adnan Saracoğlu'nun hazırladığı kitap Amerika'da referans gösteriliyor.
Obeziteden kansere, romatizmadan selülite kadar pek çok sağlık sorununun önleyici çözümlerini bu kitapta bulacaksınız.
Her derde deva yüzlerce bitkisel formül, kolayca bulunan şifalı bitkiler ve çok özel kürler. Kitabınız Milliyet'le sadece on dokuz kupona. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Bir gün kolesterolünüz yükselebilir. Becel Proaktif'te bulunan bitkisel steroller kolesterolünüzü düşürmeye, kalp ve damar sağlığınızı korumaya yardımcı olur. Becel, kalbini sev.
Saraylı'dan şaşırtan kampanya.
Ay inanmıyorum. Saraylı'da bir alana bir bedava mı?
Üstelik bonusla on iki taksitle seneye ödemeye başla.
Siz de Saraylı'ya gelin, siz de şaşırın.
Çünkü siz saraylara layıksınız.
First Neogum, Sütlaçlı tatlı damla, at ağzını doy tatlıya, tut ağzını doya doya.
Kosla Oksi'de bulunan aktif oksijen formülü sıvılarla kıyaslanamayacak kadar güçlü. Gelin bunu kan, hardal, domates ve çimen lekeleri ispatlayalım. Vanish Kosla Oxi'nin sıvı leke çıkarıcılardan ne kadar üstün olduğunu birlikte görelim. Leke çıkarmada Oksitoz'un üstünlüğü ortada. Vanish Kosla Oxi ile yıkayın, lekeleri aklayın.
Çaykur'dan poşette gerçek lezzet. Çaykur siyah süzme. Afiyet olsun Türkiye.